Merhaba arkadaşlar, bu eğitimde size Royal Match mobil oyununda sınırsız kaynak üretmeyi göstereceğim. Gördüğünüz gibi, bu numarayı zaten kullandım ve her şey iyi çalışıyor. Bu yöntem çok kolay ve bu eğitimi dikkatlice izleyin ve tüm adımları izleyin. İşlemleri birkaç dakika içinde tamamlayacaksınız. Hadi şimdi başlayalım. Herkes, Royal Match uygulamamı açtım. Ve Royal Match profilimizi tıklayın. Şimdi Royal Match I D'mi veya kullanıcı adımı kopyalayın. Ve Royal Match uygulaması hesabımın yedi yüz yetmiş üç jeton ve bir yıldıza sahip olduğunu göster. Ücretsiz Royal Match Coins and Stars'ınızı nasıl elde edersiniz? Videonun tamamını izleyin ve bu şekilde siz de ücretsiz Coins and Stars elde edin. Şimdi, açki kopyalayın ve açıklamadan veya video ekranından bağlantıyı alın. Chrome tarayıcınızı veya tarama için tercih ettiğiniz tarayıcıyı açın. Yapıştırın veya w w w nokta royalcoin nokta live web sitemize gidin. Royal Match'inizi bu web sayfasında görmelisiniz ve üç adımı tamamlayın. Üretmek istediğiniz kaynak miktarını seçin ve ardından madeni paralar kutusu artı düğmesine ve yıldızlar kutusu artı düğmesine tıklayın. Royal Match I D'nizi veya kullanıcı adınızı gönderin. Platformunuzu seçin, iOS veya Android. Ödüllerinizi işlerken oluşturun. Şimdi yapılması gereken tek şey, bot olmadığınızı kanıtlamak. Sistemimizde bot suistimalini önlemek için iki basit görevi tamamlamamız gerekiyor. Görev başarıyla tamamlandıktan sonra kaynaklar kullanıcı adınıza gönderilecektir. Bu işlem için videoyu hızlandıralım.
Sürecin tamamını tamamladığınız için teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi kaynaklar üretildi. İyi çalıştı ve bu Royal Match oyununa kaynaklar eklendi. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler.